Takıma dönecek olursak bence bu süreç çok kritik. Çünkü Galatasaray kendi evinde bazen sorunlar da yaşayabildi oyunda. Şimdi şu haberleri göreceğiz. Belki yazılmıştır, bugün gazetelere çok bakmadım ama Okan Hoca'dan rehavet uyarısı.
Yok yoktu, ben baktım.
İşte <laughs> yakında onlar da yazılır. Hani rehavet olmaması lazım. 4 puan. Bir de Galatasaray'ın avantajı şu, unutmayalım. Cuma oynayacak Galatasaray bu hafta. Dolayısıyla kazandığı takdirde Trabzonspor'la 13, Fenerbahçe ile 7. İşte o zaman belki rehavet uyarısı cumartesi yazılabilir kazanırsa. Aslında arayı da açıyor, farkı da açıyor. Bu bir yönetilmesi gereken durum. Şimdi nasıl en başta Okan Hoca yönetti ve adım adım geldi. Ben birazdan Fatih abi atacağım pası ve sonra Okan Hoca'nın doğrularını ve yanlışlarını kısa kısa aktarmak isterim. Not aldım. Nasıl sezon başından bu yana bir şey inşa edildiyse şimdi de orada korumacı olmayı bakalım Okan Hoca yapabilecek mi? Bunu deneyimleyeceğiz biz de.
İstikrarı.
Evet, önde gitmek, istikrar, yakalanmamak, başarıyı muhafaza etmek, disiplini korumak, oyun gücünü korumak, yeni oyuncuları adapte etmek. Galatasaray'da Abdülkerim'in performansı, Mertens'in, Oliveira'nın dikine giden bireysel performanslar da var. Bunları korumak da bir maharet.
Ek olarak tabii ki burada Barış Alper Yılmaz, Berkan.
Onu yani çok şu anda formda oyuncu sayısı çok fazla Galatasaray'da.
Çünkü mesela eleştirilen isimlerin katkı sağlaması önemli.
Belki de sezonun, aynen öyle. Belki de sezonun şu anda formda oyuncu adedi olarak söylüyorum, en fazla olduğu, yani pik noktasında yapmış olabilir. Yani belki Mart'ta, Nisan'da bu kadar formda oyuncu da olmayabilir Galatasaray'da. Şimdi takımlar, oyuncu grupları bazen idman performansından, bazen bireysel sebeplerden en üst noktaya erişebilirler. Belki Galatasaray zirveyi Ocak ayında da görmüş olabilir. Bunu Mayıs'ta ancak anlayacağız.
Evet.
Dolayısıyla bunu ne kadar muhafaza edebilecek, bu performansı asıyla yedeğiyle, oyun şekliyle, aldığı riskle, Okan Hoca'da bunu göreceğiz. Bu da başka bir meydan okuma. Bakalım bunu yapabilecek mi? Ben yapabileceğini düşünüyorum. Ama Galatasaray'ın yine iyisiyle kötüsüyle taraftarını ayrı bir noktaya koyması lazım. Biraz önce Trabzonspor taraftarı için yaptığımız çağrı, Galatasaray taraftarı hali hazırda bunu yerine getiriyor. Dolayısıyla bir alkışı da bence Galatasaray taraftarı hak ediyor.
Kesinlikle.
Geçen sene de Galatasaray çok kötüyken de Galatasaray tribünlerini boş bırakmadı.
Kaybettiği maçlar sonrasında da çok destek oldular.
Asıl oradan almamız lazım. Evet, asıl oradan almamız lazım. Galatasaray geçen sene küme düşme hattına yakın pozisyonda da yer aldı. O zaman da tribünler tabii ki bu kadar dolu değildi ama boş diyemeyeceğimiz ölçüdeydi. Dolayısıyla Galatasaray taraftarına da bir alkış almak lazım kenara.
Sevgili Fatih Doğan, biraz önce siz söylediniz.
Ben konuya geçmeden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii.
Yönetmenimiz Gökhan Bey'den, Türkiye'nin reji ekibinden. Mümkünse eğer kolaylarında varsa ben konuşurken eğer gelirse olmazsa da olur. Muslera'nın sakatken eliyle bir çalışma şeyi vardı.
Muslera sakattı ayağından. Eliyle bir çalışma şey var meşhur video.
Vücudun üst kısmıyla çalıştığı, antrenman yaptığı.
Üstüne çalıştı, antrenman olursa bir o gelsin. Bir de Altay'ın şey maçında yediği goller. Derbi maçında yediği iki gol.
Galatasaray maçında mı?
Evet.
O zaman size hemen şöyle sorayım Fatih Doğan. Şimdi Galatasaray'ı değerlendirirken biraz önce söylediniz. Lig başında mesela Gomis'le 3 puan aldı. Son anda 1-0'dan 3 puan aldı ve bugün bu liderlik açısından da farkı açmak açısından da son derece önemli galibiyetleri vardı Galatasaray'ın ama derbiyle beraber farklı bir oyun, verim aldığı başka oyuncular, Okan Hoca'nın çok iyi bir plan yapması hem kendi takımı adına hem rakip analizi adına. Nasıl değerlendiriyorsunuz Galatasaray'ın hem oyununu hem Okan Buruk'un başarısını?
Ya şöyle, tabii izleyicilerimiz, bizi takip edenler biliyorlar. Evren'le de genelde bu konuda görüşlerimiz paralel. Hatta Evren dedi abi sen Galatasaray konusunda çok daha pozitif ve iyimser yaklaştın demişti o dönemde. Ama biz Galatasaray'ın toparlanacağı konusunda hemfikirdik.
Evet.
Ben biraz daha iddialıydım. Sayın Başkan, sen de yayınlarda onu da söyledim. Galatasaray bu yarışın içerisinde olacak, şampiyonluk yarışı sonuna kadar olacak dedim.
Bu görüntüler değil mi Fatih Doğan?
Evet, şimdi arkadaşlar tabii futbol güzel, analizler güzel ama bir şey anlatmaya çalışıyorum. Bu iş, bakın sakat. Bu anda Muslera'nın sakat olduğunu biliyoruz. Görüyoruz, dizinden ameliyat oldu. Yani bu saha idmanları yapamıyor ama kollarını, bu çalışmanın özelliği şu. Bu teknoloji kalecilerin refleks gelişimini sağlamak. Yani bir şeyi yaparken beyin bir yere konsantre olurken bak sağ gözünde gözlük var. Bu sağ eliyle bir işe odaklanmış, diğer eliyle öbür iş başka bir iş yapıyor. Yani bu ani gelişimlere rağmen duyu organlarının hepsi kapandı. Biri eksik, biri fazla. Başka bir şeye top gelmiş. Top gelirken ani bir şey gelişiyor. Burada refleks geliştirmekle alakalı bir şey. Elin refleksleri. Yani bu çalışmalarda bu veriliyor. Bu neye yarıyor? Bu neye yarıyor? Siz bir pozisyon içerisinde hamle yapmışken top sekti. Bir anda sizin düşünüp karar vermenizi gerektirmeden bir şey üzerine odaklanırken
Arao'nun şutunda ceza sahası altı pas içinde iki hamle
Evet, tam o, evet orada kesinlikle.
bir anda elinizi otomatikman böyle o kaleci eli, o refleks elidir.
almanızı
Yani bir anda refleks. Mesela bir şey düşer, çocuk düşer, bir anda anne uzanır, onu yakalar. Yani o onun için tabii mikrofon da tutabilir, her şey.
Bugün mikrofonu da tutmuş Muslera düşerken.
Mesela ben bugün kavanoz kırdım mesela.
Görmedim onu ama
<laughs> İşte refleks tuttum.
Şimdi tabii biz futbolu konuşurken bu programlarda TRT'de hep olayın başka yönlerini anlatmaya çalışıyoruz. Herkesin anladığını, gördüğünü zaten biz de anlatıyoruz ama bunun farklı bir şeyler vermeye çalışıyoruz gündem futbolda. Şimdi Muslera maçta kritik kurtarışlarıyla derbiye damgasını vuran bir kaptan.
Evet.
Gemisini kurtaran kaptan. Kaleci niye olacak diyorlar işte kalecisi iyi kaleci.
Takımını tut.
Öbür tarafta da Altay'ın yediği goller var. Altay iyi bir kaleci ama yediği goller var. Şimdi Muslera ile Altay'ın oluşturduğu fark Galatasaray'ın galibiyetine %51 katkı sağladı. Diğer oyunculara haksızlık etmem. Bak %90, %100 deyip şişirmiyorum mevzuyu. Ama %51 katkı sağladı. Pekala ne oldu da benzer pozisyonlarda Muslera refleksi kurtarırken Altay'ın önünden geçen Torreira'nın şutunda kurtaramadı.
Oliveira.
Oliveira.
Oliveira'nın şutunu reflekste yapamadı. İşte buradaki bu tür çalışmalar Ben bunu ilk fark ettiğimde bu kalecilerin özel idmanlarını 1996'da Schmeichel, yani mevcut Schmeichel değil, babası Schmeichel'ın ısındırıldığını, bu refleks çalışmaları yaptığı dönemlerden hatırlıyorum. Avrupa Şampiyonası'nda.
Altay yapmıyor mu?
Şimdi yapıyordur ama Muslera'nın seviyesini görmek açısından söyledim. Yapmıyor demem.
Reji şov yapıyor yalnız şu an.
Evet.
Arağan Uçtu da geldi.
Şimdi arkadaşlar biz izleyenler konsantre olsunlar. Buradaki refleks hareketlerine bakalım. Bakın Muslera'yla şeylere.
Bir tane daha geldi.
Şimdi biri eksik yapıyorsa biri, şimdi bu normal bir kaleci o şeyi. Bu değil.
Ama sadece ek çalışmaya dayandırmayalım falan.
Bakın, bakın. Yok yok.
Altay da ekstra yapıyordur illa ki.
Çalışıyordur bir şey.
Biraz yetenek, tecrübe de işin içinde var ya, o yüzden.
Tabii tabii. Tecrübe de var. Tecrübe.
Tecrübe, yetenek.
Şimdi refleksler yaşlandıkça refleksler azalır.
Tabii.
Bak yaşlandıkça kaleci refleksleri azalır.
Ama mesela yer tutma özelliği artıyor.
Artabilir, tecrübe artar ama refleks dediğimiz kana yaşlandıkça o zaman.
Altay da Muslera'nın yaşına geldiğinde belki daha iyi yer tutabilir.
Bakın bu pozisyonda topun gidişi ayağıyla değil. Bu anda bir el gider oraya. Reflekstir mesela. Muslera'nın kurtardığı birkaç tane kritik pozisyon var. Ben derbi izlerken oyuncunun Muslera'nın yaşına rağmen bu tecrübeyle değil, bu reflekslerinin, kol reflekslerinin iyi olduğunu gördüm. Muslera daha 2 yıl önce, 1,5 yıl önce sakattı. O yaş grubunda tek gözünü kapatarak yaptığı bu çalışmaların seviyesi önemli.
Tabii.
Ben şunu demem, o nezaketliği göstermem. Sen nereden biliyorsun diyebilirler. Altay kardeşim sen bu kadar bunları yapmıyorsun demem. Bu tür çalışmalar yapıyor olabilir. Ama 32 yaşındaki Muslera, refleksleri gelişmiş bu Muslera hala o yaşta bunları yapıyorsa eminim ki ha, evet o dönem için söylüyorum.
32 o dönem için söylüyorsun.
32 o dönem için onları yapıyorsa ve bu arada da yapmaya devam ediyorsa senin Muslera kadar bu işleri yaptığını düşünmüyorum. Yapıyorsundur, yaptığını düşünmüyorum. Çünkü Oliveira'nın golüne gelelim. Lütfen rica edelim. Burada bir kötü kaleci, yetenekli kaleci eleştirisi değil. Bakın önüne düştü. Evet bu açı değil. Kaleci arka plandan bir geliyor. Oliveira'nın şutunda arka arka bir açı vardı.
Kale arkasından daha iyi görünüyor.
Kale arkasından gel. Evet bir sonraki aşağı.
Yakın olan.
Burada Oliveira vurduğunda bakın burada bu pozisyonda. Şimdi burada kaleci hamlesini yapmış, pozisyonunu almış. Buradaki mesele şu. Elin refleks hızı, refleks kalitesi, koordinasyon, tek göz, çift göz çalışıyorsun. Önün kapalı olabilir. Orada oyuncu kapattı gözünü. Görmüyorsun pozisyonu. Tek gözdesin. Yani oyuncu perdelediği için tek gözle görüp orada müdahale etmen lazım. Refleksini ona göre doğru yere koyman lazım. İşte bu çalışmalar ve seni zinde tutan bu bilimsel hareketler senin bu pozisyonlardaki performansına ciddi etki ediyor.
Onunla ilgili bilgi vereyim mi Fatih?
Ve kalecilere söylüyorum. Kaleci antrenörlerine söylüyorum. Eğer bir yerde diyor ya Hazreti Ali ilim Çin'de de olsa gidin alınız diye. Eğer bir yerde ilim varsa, bir yerde bilim varsa, bir yerde bir işi yapan kaleci varsa bunu kompleks yapmayacaksınız.
Örnek alın diyor.
Muslera bu işi yapıyorsa, Schmeichel bunu yapıyorsa, dünyanın en iyi kaleci, Hırvat kaleci penaltı kurtarıyor. Arkadaşlar göndereceksiniz. Marian Mirmic 1998 Avrupa Şampiyonası'nda Arjantin karşısında penaltı atışlarını kurtaran Mihailovic arkasından yine dönüyor, pardon Subasic. Arkasından 2001'de Katar'da 2002'de 2022'de Katar'da penaltı kurtaran ve bunların ortak noktası Marian Mirmic. Marian Mirmic, Hırvatistan milli takım teknik direktörü. Diyeceksin ki bu penaltı atışları neden senin kalecilerin bu penaltı atışları tesadüf mü?
Tesadüf değil diyor.
Bunu niye çalışıyorsun? Marian Mirmic'e soracaksın.
Fatih abi o noktada bir bilgi vereyim mi müsaadenle?
Evet.
Muslera'nın görüntülerini bir kez daha rica edelim. O dönem Fadıl Hoca ile konuştum. Fadıl Koç'tan Galatasaray'ın kaleci antrenörü. Yıllardır da Galatasaray'la beraber. Hatta Taffarel geldiğinde de devam etti. Taffarel gittikten sonra şu konuşuldu. Yeni kaleci antrenörü gelsin diye. Muslera dedi ki ben Fadıl Hoca ile devam edeceğim. Çünkü aileleri de görüşüyor. Artık abi kardeş gibiler. Bu çalışmaları sormuştum Fatih abi. O fotoğraf Galatasaray paylaşmış <coughs> Muslera'nın ayağının sargılı olduğu.
Evet, bizim Cumhuriyet'ten Cumhur da selam söylemiş.
Selamlar Cumhur'a.
Fadıl Hoca'yı, Koç'tan Hoca'yı, o da dedi, Evren çok iyi bilir dedi.
Aynen.
En iyi o bilir.
Evet, o bilgiyi verecektim. Hoca yurt selamlar.
Selam olsun Cumhur'a, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz destek için. Fadıl Hoca bu sistemi yurt dışından getiriyor o dönem. Muslera saha çalışmalarını oturarak dahi olsa, salonda da olsa çok özel sistemlerle hazırlanıyor. Fadıl Hoca'yı burada tebrik etmek çok önemli. Çünkü uyum da, şimdi kaleci antrenörleri idmanları yaparken eğlenceli hale getirmeyi çok isterler. Kaleci antrenmanları çok sıkıcıdır çünkü genelde. Muslera, Fadıl Hoca ile işte uyum o kadar önemli ki hatta bir dönem başka yabancı antrenörler de geldi. Muslera istemedi. Hatta tepki de koydu. Ben istemiyorum bu hocayla çalışmayı dedi. Taffarel sonrası. Unuttum şimdi ismini o antrenörün.
Hatta o an belki de performansının düştüğü bir dönem de olabilir.
Tabii tabii. Yani 10 yıl zaten zirvede olmanız çok zor. Ama bu özellikle Fadıl Hoca'nın ve ekibinin Galatasaray Kaleci Departmanı'nın çok iyi çalıştığını gösteriyor. Taffarel'le de beraber yakaladığı uyum, Güney Amerika tarihinin, dünya futbol tarihinin önemli isimlerinden biri Taffarel. Hem kaleci olarak hem yetiştirici olarak çok iyi bir insan bir kere. Dolayısıyla Muslera'nın kariyerinde, Galatasaray kariyerinde kendi performansı, profesyonelliği, aile yaşantısı, aidiyet duygusu, yeteneği, deneyimi artı çalıştığı ekip. Yani bu ekip çok değerli. Fatih abi dediği nokta çok doğru. Buna da Fadıl Hoca ve ekibine teşekkür etmek istedik bunu.
Şimdi bir gerçeği verelim, Muslera'nın hakkını verelim. Bu derbide Muslera'nın payı var. Kritik maçlarda ortaya çıkıyor. Kötü olduğu dönemler oldu vesaire, başka bir şey.
Sadece iyi bir kaleci olduğu için, iyi bir lider olduğu için de aynı zamanda derbi.
Ama bugün Türkiye'ye gelmiş geçmiş verimlilik esası açısından söylüyorum. Belki en kariyerli oyuncu değildi ama Türkiye'ye gelmiş geçmiş ve en verimli olan kesinlikle kaleci bir numara. Ben kimleri gördüm? Schumacher'leri gördüm. Dünya markası Alman milli takımının şapkası, efsane kalecisi. Taffarel'leri gördüm. Brezilya milli takımının kalecisi. Simovic'leri gördüm. Mondragon'ları gördüm. Cordoba'ları gördüm. Yani baktığınız zaman Marian Mirmic, Hırvat milli takım kaleci. Çok büyük efsane kaleciler geldi bu ülkeye. Ama hiçbiri Muslera kadar uzun kalmadı. Hiçbiri Muslera kadar verimli olmadı.
Verimli mi?
Ve hala bu yaşta oynuyorsa, hala bu yaşta refleksleriyle ayakta kalıyorsa Fadıl Hoca'yı da bir kez kutluyorum. Hocam hakikaten seni canı gönülden kutluyorum.
Başarı tesadüf değildir. Bu yaştaki bir kaleciye bu performansı göster, bu refleksleri göstertebiliyorsan refleks işi yaşlanır.
Tabii.
Hala zinde tutabiliyorsan işte bu çalışmaların sonudur. Bir an önce ülkemdeki genç Altay gibi bütün kalecilerin kendi şunu isteme hakkı var. Diyecekler ki ben bu kadar refleks çalışıyor muyum? İyi kaleci olmak diye bir şey yok. İstikrarlı kaleci olmak vardır. Herkes yeteneklidir. Yetenekli olan kaleci olur ama başarılı kaleci olmak istiyorsanız sürekli çalışmanız gerekir. O yüzden bence bu çalışmaların bütün takımların bunu sorgulaması, bütün kalecilerin kendini ve çalışma metotlarını sorgulayıp bir Taffarel şeyden, bir Muslera'dan bir kıyaslama yapması lazım.
Feyz alması lazım. Okan Hoca'nın artılarına geçelim mi?
Sevgili Evren Göz, ona geleceğim. Evet, çünkü özellikle şunu da çok merak ediyorum.
Artı ve eksileri.
Okan Hoca ilk geldiğinde biz burada da konuşmuştuk.
Aha.
Yıldızları nasıl yönetecek?
Evet.
Acaba çok yumuşak yüzlü mü? Oyunu nasıl okuyacak? Büyük takım tabii ki çok Akhisar'da çok başarılı oldu.
Hı hı.
Başakşehir'de şampiyonluk ama Galatasaray'ın başında neler yapacak dedik. Derbi bu çok önemli bir kritik viraj mıydı?
Virajlardan biri. Yani tabii ki çok önemliydi. Ezeli rakip olması dolayısıyla çok önemliydi. Şampiyonluk yarışında kol kola gidilmesinden dolayı çok önemliydi. Psikolojik avantaj yönünden çok önemliydi. En başa saralım filmi. Takım kurulurken daha yönetimle olan diyalog, transferlerdeki karar mekanizmasındaki odak noktası olma hali. Bazen siz istersiniz yönetim alır. Bazen siz istersiniz yönetim almaz. A'yı istersiniz B'yi önerebilir. Tamam B de gelsin dersiniz ve B'den verim almaya çalışırsınız. Bu bir yöntemdir. Okan Hoca'nın istedikleri vardı, aldıkları vardı, masada buldukları vardı. Buradan bir harman yapmak, Galatasaray Teknik Direktörlüğü apoletini taktıktan sonra göğsüne bazı şeyleri de tolere etmeniz gerekir. Okan Hoca etti.
Evet.
Bir kere buradan başlamak lazım. Bu tolere etme kısmı transferlerde dahi başlıyor. Daha sonra oynatma kısmına geldiğinde yönetimle iyi bir çizgi çizmeniz lazım. Şimdi yönetim belli bir yere kadar size telkinde bulunur, sohbet eder. Yönetimin çok tecrübeli isimleri var. Erden Timur denklemin içinde, Cenk Ergün var ayrı bir noktada, Ayhan Akman var, çok değerli bir isim. Sayın Başkan var, Metin Öztürk var ve Okan Hoca var. Şimdi dengeleri okurken böyle okumamız lazım. Bu farklı yerlerden bakma hali bazen sorun olabilir büyük takımlarda. Ama bunu doğru yönetmek ve skorlarla alakalı ve hatta oynatmak istediğiniz oyunun gelişimini ikna etmenizle alakalı bir durumdur. Okan Hoca bu farklı perspektifleri çok iyi yönetti bir kere. Baştan öyle almak lazım konuyu. Çünkü bazı isimleri dinlendirdi, bazı isimleri oynatmadı. Medyayı, medya ile ilişkileri ve tribünlerdeki refleksi de, çünkü efsanevi bir futbolcu olduğu için baştan o genleri çok iyi biliyor.
İyiydi.
Bunun artısını yaşadı. Medyadaki dostlukları futbolculuk dönemine dayanıyor. Bunları çok iyi yönetti. Yeni nesil muhabir arkadaşlarımız var. Onlar da UEFA Kupası'ndan hatırlıyorlar. Onlar da Liverpool'a attığı golü hatırlıyorlar. Onlarla da ilişkileri çok iyi kurdu. Ailesi ve evladının özellikle yaşadığı problem, sağlık problemi. Bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Allah şifa versin.
Uzun süre Okan Hoca takım almadı. Biz burada Acun abinin halı sahasında oturduğumuzda yerde Emre Belözoğlu, Okan Buruk, ben üçümüz maçtan sonra benim hayatımda ettiğim futbol sohbetlerinin belki de en kıymetli olanlarından biridir o. Geçen senelik bitmeden. Okan Hoca çok güzel şeyler söylemişti orada. Şimdi yayında söyleyemeyeceğim, aramızda kalacak olan insani yönler, evladıyla ilgili olan neden o kararları aldığını anlatmıştı.
Hı hı.
O kadar saygı duyulası bir unsur ki bu. Şimdi işte ödüllendiriliyor bence. O dönemki aile babası figürü, Galatasaray'ı istemesi, Galatasaray'ı çok istedi Okan Hoca ve bir ödül olarak ona Galatasaray verildi. Burada bazı şeyleri tolere edersin. İşte transfer o yüzden başladım. İstediği gibi olmadığı anlar oldu transferde. Ama gelen oyunculardan da çok iyi verim aldı. Bu çok büyük bir artı. Hoşgörülü yönetti. Hoşgörü bazen suistimale açık. Bizim ülkemizde çok yaşadık bunları. Yani futbolcu bazen hocayı yumuşak bulup, yönetimini yumuşak bulup arka kapıdan dolanmayı çok iyi bilir. Futbolcu çok kurnazdır. Ama Galatasaraylı oyuncu grubuna baktığımızda bu arka kapıdan dolaşma olayını çok görmedik. Futbolcular izin aldılar. İsim önemli değil, herkes biliyor. Gittiler ama geldiklerinde işlerini yaptılar. Bu çok önemli bir kriter. Yapmayabilirlerdi de, bunu da gördük tarihte. Ama yaptı oyuncular işlerini, başarıya yansıdı. Bu çok önemliydi. Önce hücum dedi hoca. Galatasaray defans yapmayı çok fazla kendi kalesinin yakınında beceremeyen bir takım. İkinci bölge oyununu Fenerbahçe maçında da çok iyi oynadı. İşin teknik taktik kısmı ayrı ama önce hücum dedi hoca. Bu çok kritikti ve ondan hiç vazgeçmedi.
Hı hı.
Krizleri çözdü. Bireysel olarak Yunus, Kerem, Icardi, Gomis, Torreira gibi oyuncuların çeşitli krizleri oldu. Sözleşme, süre alma, ailevi, duygusal ilişki boyutunda birçok şeyle uğraştı. Özel hayatla ilgilendi, birçok şeyle ilgilendi. Bunlardan artı çıktı. Artıyla çıktı. Gençleri kazanmayı hedefledi. Çok süre veremedi ama gençlere şunu hissettirdi. Benim gözüm üzerinizde. Kampları aldı. Onlarla ilgilendi. Onlara yakından ilgi gösterdi ve samimi olduğunu ikna etti gençlere. Gençler biliyor ki şu anda evet biz oynayamıyoruz. Sadece lig var. Ama ilk fırsatta biz bu denklemin içindeyiz. Arkadan biz geliyoruz. Emin Bayram'da bunu gördük. Baran'da umarım görürüz. Hamza'da gördük zaman zaman. Gençleri kullandı. Oyunu geliştirdi sürekli. Galatasaray'ın oyunu her hafta ileri gitti.
Evet.
Yani geri gittiği anlar oldu ama maçın içinde Yani keskin bir düşüşü çok yaşamadı Galatasaray. Bu oyuncu kalitesinin çok iyi olmasından dolayı ve Okan Hoca'nın oyuncuları çok ikna edebilme kapasitesinden dolayı olduğunu düşünüyorum.
Ki Gomis faktörü de var.
Kesinlikle.
O da mutlu.
Tabii ya oynamazken de Kadıköy'de bir dakika alamadı.
Evet.
Camianın dengelerini iyi analiz etti. Okan Hoca Galatasaray'la ilişkisi çok evveliyata dayanıyor. Yani 30 senelik bir hikayeden bahsediyoruz. Genel kurulu üyelerini, divan kurulu üyelerini, yöneticileri, o yöneticilerin daha önce kimlerle yakın olduğunu, şimdi kimlerle yakın olduğunu, dengeleri, yani saha dışındaki dengeleri de lise dengesi, liseli olmayanların katkısı, iş adamları, Galatasaray Yönetici ve İş Adamları Derneği'nin etkisi. Örnek veriyorum, hani bunları o kadar iyi biliyor ki Galatasaray Lisesi'ne gittiğinde koridorda yürürken uzaktan biri geliyorsa onun divan kurulu üyesi mi yoksa genel kurulu üyesi mi olduğunu bile mesela kestirebilecek bir teknik adam. Bu çok büyük bir avantajdır. Galatasaray'ın camianın dinamiklerini biliyor. Bunu ekliyorum. Son olarak da formayı adaletli dağıttı. Bu da Galatasaray için bir artı. Yönetimle diyaloğu da çok güçlü. Bu da Galatasaray için bir artı. Eksileri ise iki tane eksisini gözlemledim sezon boyu. Hala da devam ediyor. Okan Hoca'yı çok sevdiğimiz için bunları iletiyoruz. Hakemlerle ilgili açıklamalarının ben fazla olduğunu düşünüyorum sayısal olarak. Tamam, dile getirirsiniz ama bunun sayısal olarak çok fazla özneyi çok hakem yaptığını gözlemliyorum. Ve saha kenarında da gergin görüntüsü bazen, şu an için demiyorum, oyunculara zarar verebilir bu ilerleyen zamanlarda. Onu da biraz tolere etmesi, biraz sakinleşmesi gerekiyor. Çünkü Antalya kampında hakemlere siz bizi istemiyorsunuz, biz sizi istemiyoruz gibi, yine sizi verdiler gibi söylemler bence biraz törpülenmesi gerekiyor. Bunu da eksi olarak aktarmak istedim.
Kesinlikle. Sevgili Fatih Doğan, hemen Fenerbahçe ve Beşiktaş'a da geçelim isterseniz. Süremiz kısıtlı ama ekleyeceğiniz varsa merak ediyorum ama Fenerbahçe'de de biliyorsunuz